Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde uzunluklarla ilgili problemler çözeceğiz. Hadi başlayalım bakalım. İlk problemimizde bir duvar görüyorsunuz çocuklar. Duvarı hepiniz biliyorsunuz değil mi? Binaları oluşturmak için ne yapılır? Duvarlar örülürler. Ahmet Usta bir duvar ustası. Problemimizin kahramanı da duvar ustası olan Ahmet Ustamız. Ahmet Usta bir günde 5 metre duvar örmektedir. Ahmet Usta 3 günde kaç metre duvar örer? Evet çocuklar, Ahmet Usta ne yapıyor? Bir günde bu duvardan 5 metre örüyor ve 3 gün sonunda kaç metre olmuş olur? Ne yapacağız çocuklar? Bir günde 5, diğer günde 5, öbür günde 5. Yani 3 gün 5, 5, 5. 3 kere 5 değil mi çocuklar? Evet, ne yapıyoruz o zaman? 3 ile 5'i tabii ki çarpıyoruz. Hepiniz bunu zaten hemen biliyorsunuz. 3 kere 5 kaç yapar çocuklar? 3 kere 5, 15. Demek ki sonuç neymiş? 15 metre. Ahmet Usta 3 günde 15 metre duvar örermiş. Ahmet Usta'ya kolaylıklar diliyoruz değil mi çocuklar? Devam edelim bakalım sırada ne varmış? Evet, yine bir duvar var karşımızda ama bu defaki bahçe duvarımız. Bakın özel taşlarla örülmüş değil mi? Bahçe duvarımız, evimizin bahçe duvarı. Evet, bu problemimizde bahçe duvarımızın önüne ne yapıyoruz? 4 metre ara ile 6 fidan dikildi. Başa ve sona fidan da dikildiğine göre bahçe duvarımızın uzunluğu kaç metredir? Evet çocuklar, şimdi bu bir duvar. Bunun belli bir uzunluğu var ama biz bunu bilmiyoruz. Bunu bulmamız gerekiyor. Bunu bulmak için de bize verilen ipuçları var. Şimdi ne yapacağız? Biz bunun şeklini buraya, bakın fidanları getirdim ben. Hazırladım sizin için fidanlarımızı. Fidanları şimdi söylenene göre ne yapalım? Dikelim. Bakalım sonuçta bahçe duvarımızın uzunluğunu bulabilecek miyiz? Haydi başlayalım. Ne yapıyoruz çocuklar? Önce fidanımızı alıyoruz, getiriyoruz. Başa bir tane dikiyoruz. Bir tane başa diktik. Hemen başa bir tane diktik. Ne yapacağız şimdi diğer fidanı dikmek için? Bakın fidanı diktik. Şimdi ne yapacağız?
4 metre ölçeceğiz değil mi çocuklar? 4 metre ölçüyoruz. Alıyoruz buradan. Bakın bu benim metrem. Ölçmüşüm demek ki. Bu 4 metre koyuyorum şimdi bakın şöyle yapayım. Daha net görünsün. Evet. Biliyorsunuz iki nesne arasındaki uzaklık ancak ölçülebilir. Ben şimdi ne yaptım? Burayı ölçtüm. Buraya fidanı dikeceğim yerin çukurunu açıyorum. Biliyorsunuz fidanlar ne yapılıyor? Çukurlar açılıyor, onların içine konuyor. Şimdi ne yaptım? Ayarladım yerini. Buraya getiriyorum. İkinci fidanımı dikiyorum. Burada dikkatinizi çekmek isterim çocuklar. Fidanlar arasında nasıl bir aralık oluşuyor? Fidan sayısıyla aynı mı değil mi? Bunu tespit edeceğiz şimdi. Evet, şimdi ikinci fidanı da diktim. Bakın iki fidan arasında bir 4 metre var. Gördünüz mü? İki fidan arası 4 metre. Yani söylendiği gibi yapıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Üçüncü fidanı dikmek için 4 metrelik daha yerimiz var. Bunu hemen ne yapıyoruz? Belirliyoruz 4 metrelik yerimizi. Evet. Yine belirledik yerimizi. Hemen üçüncü fidanımızı da ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Dikiyoruz. Evet. Fidanımızı diktik. Şimdi bakın 3 tane fidan oldu. 2 tane aralık oldu. Gördünüz mü çocuklar? 3 fidan oldu, 2 tane aralık oldu. 4 metre, 4 metre oldu. Gördünüz mü? Şimdi yine ölçüyorum. Dördüncü fidanı dikmek için 4 metre ölçtüm. Şimdi hemen getiriyorum. Dördüncü fidanımı da çukura koyuyorum. Evet. Dördüncü fidanı da diktim. Çocuklar dikkat ediyor musunuz? Bakın 4 tane fidan diktik. 3 tane araları var, aralık var. Biz burada dikkat etmemiz gerekeni herhalde fark ettik değil mi çocuklar? Şimdi ne yapıyorum? Yine ölçüyorum. 4 metre aralık koyacağım çünkü. Evet, ölçtüm 4 metreyi. Ne yapıyorum şimdi? 5. fidanımı dikiyorum. 5. fidanımı da şöyle diktim. Evet, şöyle 5. fidanımızı şöyle tam yerine koyalım değil mi çocuklar? Evet. Şimdi ne yapacağım? Şimdi hemen 6.'yı dikecek miyim? Hayır. Ne yapıyoruz? Ölçüyoruz değil mi? Ölçüyoruz. Ölç getirdim. Ölçümü yaptım. 4 metre. Şimdi getirdim. Son fidanımı da dikiyorum. Şimdi bakın duvarın başına da diktik, sonuna da diktik değil mi çocuklar? Çocuklar burada dikkatinizi çekti mi? Fidan 6 tane, aralık kaç tane bakalım mı? Hadi. 1, 2, 3, 4, 5 aralık var. Bakın 6 tane fidan var, 5 tane aralık var. Ve aralıklar kaç metre? 4 metre. Kaç tane 4 var görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5 tane 4 var. He, o zaman çocuklar biz bu tür problemlerde, böyle problemlerde ne yapmamız gerekiyor? Eğer aralıklarla fidan dikme gibi bir durum söz konusuysa fidan sayısında Aralığı belirlemek için çocuklar fidan sayısından ne yapacağız? Bir eksiğini değil mi çocuklar? Bir eksiği aralık sayısıdır. Parmaklarımızı biliyorsunuz. Elinizi açtığınızda 5 tane parmağınız var. Peki kaç tane aralık var? Kaç aralık var? Sayınca görürsünüz değil mi? Parmaklarınızın arası 1, 2, 3, 4 tane. Evet. Demek ki fidan sayısı 6 ise aralık sayısı 5. O zaman biz ne yapacağız? Önce bu işlemde aralık sayısını buluyoruz. Aralık sayısını bulmak için de yapmamız gereken işlem kaç tane fidan vardı? 6 tane fidan vardı. 6'dan ne yapıyoruz çocuklar? 1'i çıkarıyoruz, tamam mı? 1'i çıkarıyoruz. 6'dan 1 çıkarsa kaç kalır? 5 kalır. Biz bu şekilde ne yaptık? Aralık sayısını bulduk. Aralık sayısı. Nedir çocuklar bu? Aralık sayısı. Aralık sayısı neye eşit aynı zamanda? 4 metre değil mi? Her bir aralık 4 metre. O zaman ne yapıyorum buraya? Diyorum ki bir aralık 4 metre diye yazıyorum. Bakın bunu neden yazıyorum? Bunu tespit ediyorum ve not alıyorum. Evet, bir aralık ne kadarmış? 4 metre. Evet, bu notumu aldım. Bu notu aldığım için artık sorunun cevabını kolaylıkla yapabilirim. Ne yapacağım şimdi? Bakın 4 metre aralık var değil mi? 4 metre aralık. Duvarın uzunluğuna baktığımızda şimdi duvarı boydan boya baktığımızda kaç tane 4 metre var? 5 tane 4 metre var. O zaman yapmam gereken işlem nedir? 5 tane 4, yani 5 kere 4 değil mi çocuklar? 5 kere 4 yapacağız. Evet. Ne yapıyoruz? 4'ü üstte yazıyoruz. 5'i altına yazıyoruz. Çünkü aşağıdan yukarı okuyoruz ya çocuklar. 5 kere 4. 5 kere 4 kaçtır? 20'dir değil mi? Evet, 5 kere 4 20. 20 metre diyorum kısaca. Demek ki bizim bahçe duvarımızın uzunluğu 20 metreymiş çocuklar. Evet, nasıl güzel, eğlenceliydi değil mi çocuklar? Fidanlarımızı diktik, can sularını verdik. Artık onların sağlıklı, güzel bir şekilde büyümesini sağlıyoruz. Çocuklar, dikilen fidanlara da sakın sakın zarar vermeyin, oldu mu? Hadi devam edelim bakalım. Evet, bu defa bir ip var önümüzde, görüyorsunuz bir ip. Bu iple ilgili problemimiz neymiş onu okuyalım.
48 metrelik bir ipin bir ucundan 8 metrelik, diğer ucundan ise 14 metrelik bölüm kesiliyor. İpin kalan kısmının uzunluğu kaç metredir? Çocuklar şimdi bakın bu ipin, şöyle bir ip yapalım buraya hemen. Hemen bir ip yapalım. Şu bizim ipimiz olsun. Tamam mı çocuklar? Bu bizim ipimiz olsun. İpimizi biraz kalınlaştıralım şöyle. Bu bizim ipimiz olsun. İpimizin çocuklar burasından bu kısmından, yani bir ucundan diyelim, bir ucundan 8 metre kestik. Diğer ucundan da kaç metre? 14 metre kestik. Kalan kısım neresi? Şu arası kalmış oluyor. Peki çocuklar o zaman bunu şöyle de yapabiliriz. Şöyle bir saniye hemen. Yani şöyle diyebiliriz. Şuraya, şurası, bir saniye çocuklar, evet. Evet, buradan burasını kestiğimizi farz edelim. Burası 8 metre olsun. Sonra buradan burası da, şuradan şurası da ne olsun çocuklar? Buradan burası da 14 metre olsun. Şu arası da kalan oluyor bakın. Kalan. Peki şimdi biz bu kalanı bize sorduğu için ne yapmamız gerekiyor? Önce kesilenleri bulmamız lazım değil mi çocuklar? Ne kadar kesilmiş? Önce onu bulalım. Ne yapacağız? 14 ile 14 kesilmiş ya. 14 ile ne yapacağız? 8'i toplayacağız değil mi çocuklar? Evet, 14, 8 daha. Evet, 14, 8 daha kaç yapar çocuklar? Bakalım 4, 8 daha, 8, 4 daha 2 yapar. 12 yapar. Evet, 12'nin ne yapıyoruz? İkisini yazıyoruz. Biri elde değil mi çocuklar? Eldekini ne yapıyoruz? Eldekini 10'la veriyoruz ve 22 yapar. Çocuklar kesilen 22 metre. Evet, kesilen ne kadar? 22 metre. Bunu ne yapıyorum? Not alıyorum. Bu kesilen. Kesilen. Şimdi ne yapacağım? Kalanı bulacağım değil mi? Kalan kısmın uzunluğunu bulmam gerekiyor. Ne yapacağım o zaman? Ne yapacağım? 48'in içinden bu 22 metreyi çıkaracağım. O zaman çıkarma işlemi yapmam gerek. Evet, 48'in içinden ne yapıyoruz? 22 metreyi çıkarıyoruz. Hemen çıkaralım. 8'den 2 çıkarsa 6 kalır. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. Yani kalan ne kadarmış? 26 metre kalır diyoruz. Evet, böylece ne yapıyoruz? Problemimizi çözmüş oluyoruz. Evet, devam edelim bakalım.
Evet, yüzme havuzumuz, okulumuzun havuzu. Hepiniz burada yüzdünüz değil mi çocuklar? Çok eğlenceliydi. Yüzmeyi öğrendiniz öğretmenlerimizden. Çok güzel zamanlar geçirdik. Yine havuzumuzda yüzeceğiz birlikte. Evet, okulumuzun yüzme havuzu biliyorsunuz olimpik bir yüzme havuzumuz var. Çok güzel, çok şanslıyız bu konuda. Okulumuzun yüzme havuzu dikdörtgen şeklindedir. Kısa kenarı 12 metre, uzun kenarı ise kısa kenarından 13 metre daha uzundur. Havuzun uzun kenarı kaç metredir? Evet çocuklar. Şimdi dikdörtgen şeklinde. Dikdörtgeni biliyorsunuz zaten değil mi? Şuraya hemen bir dikdörtgen yapalım. Evet, bu dikdörtgen, bu bizim havuzumuzun şekli. Havuzumuzun dikdörtgen şeklinde olduğunu belirttiğimiz için buraya dikdörtgenimizi yaptık. Kısa kenarlar karşılıklı, uzun kenarlar karşılıklı biliyorsunuz. Ve kısa kenar ne kadarmış? 12. Yani şurası 12. Şuraya hemen 12 yazalım. Burası 12. Bunu ne yapalım? Böyle itelim şöyle yanına. Şöyle pardon. Evet, burası ne kadar? Şöyle yazalım. Burası 12 metre. Sadece 12'sini yazdım ben. Evet, bu uzun kenarı ise bilinmiyor çocuklar. Bu uzun kenar bilinmiyor. Ne yapacağız şimdi biz? Uzun kenarı bulacağız. İpucumuz var mı? Var. Nedir? Uzun kenar kısa kenardan 13 metre daha uzunmuş. O zaman çok kolay. Kısa kenarın üzerine 13 metreyi eklediğimde uzun kenarı bulmuş oluruz, değil mi? Ne yapacağız o zaman? 12 ile 13'ü toplamamız gerek. Evet, 13 yazdık. Bu nedir? Fazlalığıdır. 12'yi de yazdık. Çocuklar büyük sayılar üstte yazılıyor. Yani o nedenle böyle yazdık. Evet. Şimdi topluyoruz. 3, 2 daha 5. 1, 1 daha 2. O zaman havuzumuzun uzun kenarı 25 metredir. Evet çocuklar. Böylece ne yaptık? Havuzumuzun ölçülerini de öğrenmiş olduk değil mi? Evet çocuklar, çevremizde bizim çözebileceğimiz o kadar çok problem var ki sizin onları keşfetmenizi bekliyorlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere çocuklar.